Merhabalar, TYT Kolay Matematik 12. Föyün çözümleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde periyodik durum problemlerini inceleyeceğiz. Yine her zaman olduğu gibi başlamadan önce söylemeliyim ki bu bölümün PDF'si açıklama kısmında mevcuttur. Oradan indirip çözerseniz sevinirim. O zaman hazırsanız ilk soruya başlayalım. Öncelikli olarak periyot ne onu görelim arkadaşlar. Belli aralıklarla tekrar eden olaylara periyodik olaylar denmekte. Örneğin bugün günlerden salıysa 7 gün sonra yine salı olacaktır. Yani 7 günde bir aynı güne denk gelecektir. Aynı şeyi saatlerde düşünebiliriz. Şu an saat 18 ise 12 saat sonra, daha doğrusu 24 saat sonra yine 18 olacaktır. Ama analog saatlerde 1'den 12'ye kadar rakamlar olduğu için normalde dijital saatlerde periyodu 24 alırken analog saatlerde periyodu 12 alacağız. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Bugün günlerden pazartesi olduğuna göre 50 gün sonraki gün hangi gündür diye sorulmuş. Periyodumuz neydi günlerde arkadaşlar? 7 idi. Yani 7 günde bir aynı yere gelmekteydik. O zaman 50'yi 7'ye bölersek şöyle yapalım. 7'ye böldüğümüz zaman 7 kere 7 49 kaç kalacaktır? 1 kalacaktır. Bu tip sorularda şunu yapıyorum ben arkadaşlar. Başladığı güne 0 değeri veriyorum. Yani pazartesiye şöyle yaparsam pazartesiye 0 değeri veriyorum. Ondan sonra salı 1, çarşamba 2 gibi gitmekte. Kalana bakıyorum. Kalan kaç? 1. 1 hangisine denk geliyor? Salıya. Yani pazartesiden bir gün sonraya karşılık gelmekte. Dolayısıyla cevap salı olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Birinci gün pazartesi günü olduğuna göre 50. gün hangi gündür? Bu soruyla bir önceki soru benziyormuş gibi ama dikkat edin arkadaşlar. İlk sorunun ifadesinde 50 gün sonraki gün sorulmakta. Fakat burada ise birinci günün pazartesi, 50. günün hangi gün olduğu soruluyor. Yani arada 49 gün geçmiş. 49 gün sonra şöyle yazayım. 49 gün sonrası sorulmakta. Dolayısıyla 50'ye değil 49'a böleceğim 7'yi. 49'u 7'ye böldüğümüz zaman 7 kere 7 49 yapacaktır. Yani 0 kalacak. Dolayısıyla başlangıcımız neydi? Pazartesiydi. Tekrar pazartesiye gelecektir. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı da pazartesi olur. 3'e bakıyorum. Bugün günlerden cuma olduğuna göre 38 gün önceki gün sorulmakta. Bu sefer ileri değil geri gideceğiz. Ama yine aynı mantığı kullanacağım. Yani 38'i 7'ye böleceğim. 7 kere 5 35. Kaç kaldı? 3. 3 gün geri gideceğim. Şimdi cumayı 0 alalım arkadaşlar. Başladığımız günü 0 alıyorum. Bir gün geri geldim Perşembe. Bir gün geri geldim Çarşamba. Bir gün daha geri geldim Salı şeklinde gitmekte. Hatta eksi 1, eksi 2, eksi 3 diyeyim. Ne yapacaktım? 3 gün önceki gün sorduğu için 3 gün geri gidecektim. 3 gün geri gidersem aradığım cevap salı olur.
Bir sonraki soruya bakıyorum. Saat 3'ü gösterirken çalıştırılan bir analog saat şekilde gösterilmekte. 56 saat sonra kaçı gösterir? Dersin başında söylemiştim. Analog saatlerde periyodu 12 alacaktık arkadaşlar. Dolayısıyla 12 saatte bir aynı yere gelecektir. Hemen 56'yı bu sefer 7'ye değil, günlerde 7'ye bölüyoruz ama analog saatlerde 12'ye böleceğim. 12'ye böldüğümüz zaman 48 yapacaktır. Kaç kaldı geriye? 8. Yani 8 saat daha gitmem isteniyor arkadaşlar. Niye? Her 12 saatte bir başlangıca gelecekti. Yani 12 saat sonra yine 3 olacak. Diğer 12 saat sonra yine 3 olacak. 4 defa 12 saat geçtiği zaman yine 3 olacaktır. Kalan 8 olduğuna göre 8 saat ilerlemem lazım arkadaşlar. Onu görmeye çalışıyorum. Dolayısıyla buradan 3'ten 8 saat ilerlediğimiz zaman şöyle artı 8 dersem saat 11'i gösterecektir. 5. soruda da dijital saat verilmiş. Saat 18.30'u gösterirken çalıştırılan bir dijital saat 105 saat sonra hangi günde ve kaçı gösterir? Yalnız hangi gün başlatılmış onu da söylemiş bize sorunun başında. Salı günü başlatılmış. Şimdi 105 saati şöyle yapalım arkadaşlar. Dijital saat olduğu için 24'e böleceğim. Yani 24'te bir başa dönecektir saat olarak. Aynı yere gelecektir. 105'in de 24 kaç defa var? 94 defa var. 96. Burada kaç kaldı arkadaşlar? 9 kaldı. Şimdi 18.30'du. Şöyle yapayım. Üzerine 9 saat daha eklersem, şöyle yaparsam şöyle arkadaşlar 27.30 olacak ama dijital saatlerde 24'te sıfırlanacağı için bundan da 24'ü çıkarırım. Gerçek saati görmek için 27'den 24'ü çıkarırsam saat 03.30'u gösterecektir. Saati öğrendim. Peki günü öğrenmeye çalışacağım. Şurada yaptığım işlem aslında bana neyi anlatıyor arkadaşlar? Aradan geçen zamanın 4 gün ve 9 saat olduğunu göstermekte. Şimdi başlangıcımız hangi gündü? Salı gündü. O zaman şuraya 0'a salı diyeyim. Üzerinden 4 gün geçireceğim. 1, 2, 3 ve 4 ne olacaktır? Çarşamba, Perşembe, Cuma. Şurası cumartesi olacaktır. Eğer sadece 4 gün geçseydi cumartesi de kalacaktım. Fakat üzerine kaç saat daha geçmişti arkadaşlar? 9 saat daha geçmişti. 18.30'dan 9 saat daha gidince gece 03.30'a gitti. Dolayısıyla cumartesiyi pazara bağlayan bir dilimde görünmekte. O zaman gün olanı cumartesi, gün olarak cumartesi değil de pazar demem lazım. Yani cevabım pazar 03.30 olacaktır. Yine sık sık karşımıza gelecek nöbet soruları arkadaşlar. Bir asker 6 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini yani birinci nöbetini pazartesi günü tuttuğuna göre 7. nöbetini hangi gün tutar? Şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi birinci nöbetini tuttu. Aradan 6 gün geçti. İkinci nöbetini tuttu. Şöyle yapalım. 6 gün daha geçti. Üçüncü nöbetini tuttu. Bu şekilde gitmekte. Bizden 7. nöbetin hangi gün olduğunu soruluyor.
Dikkat ederseniz ilk nöbet gittiğine göre geriye 6 nöbet kaldı arkadaşlar. Şöyle yazayım yanına. 6 nöbet kaldı. Şöyle yapayım. Her nöbet kaç günde bir geliyordu? 6 günde. Çarparsam bunu 36 gün sonrayı sormakta aslında bize. O zaman 36'yı gün sorularında kaça bölüyorduk? 7'ye bölüyorduk. 7 kere 5 35. Kaç kaldı burada? 1 kaldı. Başlangıcımız hangi günde arkadaşlar? Pazar günüydü. Pazar gününü şöyle yazarsam 0 kabul edersem bir gün sonra ne yapacaktır? Pazartesi yapacaktır. Dolayısıyla cevap pazartesi olur. 7. soruya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Artık yılla ilgili. Normalde bir seneyi 365 gün alıyoruz. Bir de saat kısmı var onun. Dolayısıyla 6 saati var fazlalık olarak. Normalde her senede Şubat'ı 28 gün sayarken artık yıllarda Şubat'ı 29 saymamız gerekiyor. Yani pratik olarak 4'ün katı olan yıllarda genelde 2012, 2016, 2020 gibi 4'ün katı olan yıllarda Şubat ayı 29 alınacak ama diğer yıllarda Şubat ayı 28 alınacaktır. Buna dikkat edelim artık yıl meselesi için. Şimdi soruya geçebilirim. 20 Şubat 2019 Çarşamba gününden 375 gün sonrası hangi tarih ve hangi gün olur? O sorulmakta. Şimdi normalde bir sene kaç gün kabul ediyorduk arkadaşlar? 365. 375'ten 365'i çıkarayım. Ne kadar bir fazlalığımız var elimizde? 10 gün fazlalığımız var. Eğer 375 değil de 365 gün sorulsaydı yine aynı yere gelecekti. Yani 20 Şubat'a gelecekti. Fakat 10 gün daha ilerlememiz isteniyor. Şimdi yıl değişti. 2019'dan bir yıl daha geçti. Kaça geldik arkadaşlar? 2020'ye geldik. 2020 nasıl bir yıldı? Artık yıldı. Dolayısıyla Şubat'ı 2020'de 28 değil 29 saymam lazım. Şimdi normalde bir sene geçseydi 20 Şubat şuraya yazayım 2020 olacaktı. Yani 365 gün geçseydi. 9 gün daha geçerse 29 Şubat 2020 olacaktır. Ama bizden 10 gün fazlalığımız var. Bir gün daha ilerlersem 1 Mart 2020'ye gelecektir. Dolayısıyla tarih olarak 1 Mart 2020'yi gösterir arkadaşlar. Şöyle yapayım. Peki gün olarak neyi gösterecek? Hangi günde başladım? Çarşamba. Aradan kaç gün geçti? 375 gün sonrası soruldu. 375'i 7'ye bölersem 7 kere 5 35 kaldı burada 25. 3 kere 21 kaç kaldı burada? 4 kaldı. Dolayısıyla çarşambayı 0 kabul edelim. Çarşamba 0 ise Perşembe 1, Cuma 2, Cumartesi 3 ve Pazar 4 olacaktır. Demek ki bundan sonra buradaki işlemlerden sonra görmekteyim ki tarihimiz 1 Mart 2020, gün olarak da pazardır.
8. soruda hemşire Aylin 6 günde bir, hemşire Buse ise 5 günde bir nöbet tutmaktaymış. İkisi birlikte ilk nöbetlerini salı günü tuttuklarına göre, şimdi birinci nöbetlerini tuttular arkadaşlar. Daha sonra ikinci nöbetlerini tutmaları için ne kadar gün geçecek onu görelim öncelikli olarak. Biri 6 günde bir tutuyor, diğeri 5 günde bir tutuyor. Ortak yere gelebilmesi için daha önce gördüğümüz ekok problemi gibi bunların ekoklarını almamız lazım. Yani 5 ve 6'nın ekokuna baktığımız zaman ne yapacaktır? 30 yapacaktır. Demek ki 30 günde bir birlikte tutacaklar. Birinci nöbetlerini tuttular. İkinci nöbetleri 30 gün sonra. Şöyle göstereyim. Üçüncü nöbetleri de diğer 30 gün sonra. Dördüncü nöbetleri de diğer 30 gün sonra. Son olarak beşinci nöbetleri de diğer 30 gün sonra yapacaktır. Demek ki araya baktığımız zaman 30, 60, 90, 120 gün geçti arkadaşlar. 120 gün sonrasını bize sormakta. Ne yapacağız? Bundan sonrası kolay, burayı öğrendik. 120'yi periyodumuz 7'ye böleceğim. Bir defa 7 kaç kaldı burada? 50, 7, 49 kaç kaldı? 1. Başlangıcımız hangi gündü? İlk beraber tuttukları salı. Salıyı ne yapıyordum arkadaşlar? 0 kabul ediyordum. Bir gün sonrası yani 1'e denk gelen ne yapacaktır? Çarşamba yapacaktır. 9. örnekte bir devirli ondalık sayı verilmiş. Bu devirli ondalık sayının virgülden sonraki 36. rakamı sorulmakta. Şimdi burada bir durum var arkadaşlar. Onu önce onu görelim. 0, 2, 54, 67, 54, 67. Yani 54, 67 devretmekte. Ben bunu şöyle yazmam gerekirse 0, 2, 54, 67 devreden şeklinde yazacağım. Bunu daha sonra yine ondalık sayılar kısmında göreceğiz arkadaşlar. Yani sürekli 54, 67, 54, 67 yazarsam buraya 54, 67 şeklinde devredip gitmekte. Bizden istediği ne? Bu sayının virgülden sonraki 36. rakamı istenmekte. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz 2 bir daha tekrar etmiyor. O zaman 2'yi atarsam geriye kaç rakam kaldı? 35 rakam kaldı. Periyodumuz ne burada dikkat ederseniz 4 sayıda bir tek aynı şeye gelmekte. O zaman periyodumuz 4. Ne yapacağım? Günde 7'ye bölüyorsam buradaki periyodumuz 4 olduğu için burada da 4'e böleceğim arkadaşlar. 4'e böldüğüm zaman 4 kere 8 32 kaç kaldı? 3 kaldı. Şuraya tekrar bakarsak 54 67'ye burası 1, burası 2, burası 3, burası da 0 kabul edilirse, yani niye 0 kabul ettim? 4'ün katlarında kalan 0 olduğu için her 4 tane de bir 0'a denk gelecektir. Diğerleri buradaki sayıları gösterecektir. Bizim kalanımız kaç? 3. 3 kime karşılık gelmekte? 6'ya. Dolayısıyla cevabımız 6 olacaktır. 10. soruda da tekrar eden bir harf dizisi verilmiş. Buna göre 42. kutuya hangi harf gelir diye sorulmakta. Bir tekrar etme durumunu görelim arkadaşlar. A, B, C, D, E. Sonra E'den tekrar geri gelmekte. D, C, B ve A ile tekrar başlamakta. Yani A, B, C, D, E. Sonra geri gelmekte. D, C, B, A şeklinde gidiyor. Şimdi buradaki periyot durumuna bakın arkadaşlar. Şöyle tekrar aslında aşağı yazarsam daha iyi görünecek de. A, B, C, D, E.
D, C, B. Şöyle yapayım. Daha iyi görülsün. A, B, C, D, E, D, C, B, A şeklinde gitmekte aslında. Şuradaki tabii A'mız yok. Onu geri alayım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Dikkat edersek arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 seferde bir başa gelmekte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 seferde bir başa gelmekte. Yani periyodumuz 8'dir arkadaşlar. O zaman 42'yi 8'e böldüğümüz zaman 8 kere 5, 40, kaç kalacak? 2. Burada burayı 1, burayı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi 0 kabul edersek kalan 2. 2 hangisine gidiyor arkadaşlar? Kalan 2 B'ye gidecek. Dolayısıyla 42. kutuya B harfi gelecektir. 12. örneğe bakıyorum. 5 sütundan oluşan bir tablomuz var. Birden başlayarak her sayı 2 defa ve her kutuya bir sayı gelecek şekilde yazılmış. Burada görülmekte 1, 1, 2, 2. Yalnız şöyle olmuş. Bundan sonra alta geçiyor. Yani bir soldan sağa, bir sağdan sola şeklinde. 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9. Burada bir şey göreceğiz. O yüzden bunları da bir daha yazayım. 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16 bir şey göstermek için bunu yazıyorum. Biraz uzun oldu ama 18 yapacaktır. 18, 19, 19, 20, 20. Burada durayım. Şimdi ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır arkadaşlar. Dikkat ederseniz sonu 1 ile bitenler A ya da B'de. Sonu 2 ile bitenler C ya da D'de. Sonu 3 ile bitenler mutlaka E'de. Bakın aşağıda da aynı şey gelmekte. Sonu 4 ile bitenler C ya da D'de. Sonu 5 ile bitenler A ya da B'de. Bu şekilde gitmekte. Durumu anladık. Yani 1'den 10'a kadar bir düzen var. Bunlardan birine gelecek. Bizden istenen ne? İlk kez yazılan 87 sayısı hangi sütuna yazılacaktır? Sonu 7 ile bitenler nerede arkadaşlar? Şurada görmem gerekirse C ya da D'de ilk kez yazılan nereye gelecektir? Dolayısıyla şu şekilde geleceği için ilk kez yazılan D'ye gelecektir. Yalnız ufak bir hata oldu. Sonradan fark ettim. Buradaki 6'dan 7'ye gidiş farklı arkadaşlar. Ben sağdan sola götürdüm ama 7'ye gidiş soldan sağa doğru gideceği için ilk kez yazılan 87 sayısı D'ye değil şu şekilde geleceği için C'nin olduğu sütuna gelecektir. 12. soruda bir çarkımız var arkadaşlar. Sayı çarkımız var. Bir tam turunu 18 saniyede tamamlamaktaymış. Yani saat yüzünün dönme yönünde dönüyormuş. Sıfırdan tekrar sıfıra gelmesi tam 18 saniye sürüyormuş.
İstenen ne? Başlangıç yani bu sıfır konumundayken 99 saniye çalıştırılacak. Çalıştırıldığı zaman şuradaki gösterge hangi sayıyı gösterir onu istiyor bizden. Şimdi 18 saniyede bir başa geleceğine göre o zaman 99'u 18'e böleyim. Yani periyodumuz 18'dir arkadaşlar. 5 defa verirsem 90, kaç kaldı geriye? 9 kaldı. Yani 9 saniyelik bir fazlalığımız var elimizde. Normalde 90 olsaydı yine başa gelirdi. Aradan 9 saniye daha geçecek. Nereye geldiğini görmeye çalışalım. Şimdi 18 saniyede bir tur atıyordu dikkat ederseniz. 9 saniyede yarım tur atacaktır. Yarım tur atması demek sıfırdan nereye gelmesi demektir arkadaşlar. Buradan 5'e gelmesi demektir. Dolayısıyla 99. saniyede göstereceği yer 5 numaralı bölme olacaktır. Bu bölümün son sorusundayız arkadaşlar. Bundan sonraki videoda bu bölümle ilgili sıra sendeleri çözeceğim. Son soruya bir bakalım. Bir pano düzeneği verilmiş. 1'den 7'ye kadar numaralandırılmış lambalar var. Başlangıçta 1 numaralı lamba yanmaktaymış. Buradaki yeşil düğmeye her basışta bundan sonraki 5. lamba yanmaktaymış. Buradaki kuralı tekrar böyle uzun uzun burada anlatmış. Şimdi bir normalde yanıyor. İlk kez bastığımız zaman şöyle yapalım. Bir normalde yanıyor. İlk kez bastığımız zaman 5 hane gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Kaçıncı lamba yanacak? 6. Bir daha bastığımız zaman 6'dan 5 sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 4. lamba. Bu şekilde gitmekte. Burada bir düzen görelim. Bir yerden sonra kendini tekrar edecektir arkadaşlar. O düzeni görmeye çalışalım. Şöyle yapayım. Şöyle şunu da göstereyim. Şimdi 4'teydik. 4'ten sonra bir daha 5 sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 yani 2'ye gelecek. Daha sonra bir daha saydığım zaman 7'ye gelecek. 5. de 5'e gelecek. 6. da 3'e gelecek. 7. de 1'e gelecektir arkadaşlar. Demek ki buradaki periyodumuza baktığımız zaman arkadaşlar her 7'sinde bir başlangıca gelmekte. Yani 1'e gelmekte. O zaman periyodumuz 7'ymiş. Kaçıncı basılışı sormakta bize? 37. basılışı sormakta. 37. basılış demek 37'yi kaça bölmem demek? 7'ye böleceğim ki kalanı görebileyim. 35 kaç kaldı geriye? 2. 2 kalanı burada hangisine karşılık geliyordu? Şöyle bakarsam 4'e karşılık geliyordu. Dolayısıyla 37. basılışta 4 numaralı lamba yanacaktır. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra sıra sendeler var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.